Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye İç Denetim Enstitüsü Kurucu ve Onursal Başkanı Sayın Ali Kamil Uzun'u kürsüye davet ediyorum.
Ankara Üniversitesi'nin Sayın Rektör Yardımcısı, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin değerli dekanı Sayın Profesör Doktor Orhan Çevik, ODAV'ın değerli başkanı Sayın Profesör Doktor Nurhan Cömert, TİDE'nin değerli başkan vekili Sayın Profesör Doktor İrem Nuroğlu, meslek ailemizin değerli paydaşları, saygıdeğer bilim, iş ve meslek insanları, sevgili gençler, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 2 yılda bir düzenlediğimiz Gelecek Zirvesi'nin beşincisini Düşlediğin Gelecek, Değerlerinden Gelecek temasıyla Ankara Üniversitemizin ev sahipliğinde gerçekleştiriyoruz. Bugün çok özel bir gün. Ankara'nın Cumhuriyet başkenti oluşunun 100. yıl dönümünde birlikteyiz. Kutlu olsun. Gelecek Zirvesi etkinliklerimiz dün gerçekleştirilen Anıtkabir ve Kurtuluş Savaşı Müzesi ziyaretlerimiz ile başladı. Muzaffer ve devrimci lider, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kabrinde sevgi, saygı ve şükranlarımızla andık. Milli mücadelenin yönetildiği, milli egemenlik düşüncesinin gerçekleştirildiği, Cumhuriyetin ilan edildiği, ulusal bağımsızlığımızın anıtı sayılacak ilk meclis binası Kurtuluş Savaşı Müzesi ziyaretimizde tarifi mümkün olmayan duygular yaşadık. Değerli bilim ve meslek insanları, sevgili gençler, ülkemizin ve meslek ailemizin geleceği olan üniversite öğrencisi gençlerimizi geleceğe daha donanımlı hazırlamak amacıyla Türkiye İç Denetim Enstitüsü olarak düzenlediğimiz Gelecek Zirvesi etkinliklerimizle temel amacımız bu zirve kapsamında gençleri akademik olarak hayata hazırlayan akademisyenler ve iç denetim mesleğinin profesyonelleriyle buluşturmak, enstitümüzün rehberliğinde iletişim ve paylaşım platformu oluşturarak gerek iş ve meslek dünyasına ilişkin bilgi, deneyim ve geleceğe dair öngörülerin, gerekse hayata ilişkin görüş ve önerilerin gençlere aktarılmasını sağlamak ve bu şekilde küresel alanda rekabet edebilecek yetkinlikte gençlerin yetişmesine katkıda bulunmaktır. Biraz önce kürsüde İrem Hocam'ın değerli görüşlerini dinledik. Siz gençlerden büyük beklentilerimiz var ama o yolculukta da yanımızda olmak ve sizinle birlikte bu yolu yürümek adına da hocamın tavsiyelerini dinledik. Akademik eğitim, küreselleşme ve bilgi toplumu olmanın etkisiyle artık fiziki mekanlarla sınırlı değil. Üniversite eğitiminin koşulları değişti. Üniversiteler bilgi toplumunun sunduğu araçlar ve bu imkanlardan yararlanmaları nedeniyle bilgi yönetim merkezleri olarak değerlendiriliyor. Bu gelişme akademik eğitimin üretim araçlarını, koşullarını da değiştiriyor. Bugün plazalar ve kampüsler olmadan iş ve eğitimi sürdürüyoruz. Tüm kurumlar için dijital dönüşüme geçmenin ne kadar elzem olduğunu da bu süreçte gördük. Yaşadığımız pandemi deneyiminden çıkarılacak çok ders bulunuyor. Yeni normal, çalışanların ve öğrencilerin katılımcılığıyla aşağıdan yukarıya şekillenecek. Yaşadığımız pandemi sürecinde işin yönetiminin herkesin sorumluluğunda bulunduğunu, işin, iş yerinin ve iş gücünün geleceğine ilişkin otonominin yerinden çalışmanın önem kazandığını gördük, görüyoruz. Teknolojik ve bilimsel gelişmelerin izlenmesi, geleceğin şekillenmesine etkin olacak bireyler yetiştirilmesi ve yaşam boyu öğrenmeye odaklanılarak tüm toplumu eğitim sürecine dahil edilmesinin stratejik bir öncelik olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu amaçla meslek insanı olarak mesleğin şekillendirdiği değil, mesleği şekillendiren geleceğin meslek insanı olmak. Bir akademik kurum, bir akademisyen olarak görevin tek yönlü formatlayan eğitim ve öğretim faaliyeti olmadığı, geleceğin insanı olacak donanımlı bireyler yetiştirmek için öğrenmeyi öğreten koç olmak. Gençler için ise öğrenmeyi öğrenen olmanın geleceğe sorumlulukları olduğu yaklaşımıyla ortak akılla çalışmalar yürüttük ve yürütmeye devam ediyoruz.
Küresel alanda rekabet edebilecek, meslekte yeni atılımlar yapabilecek yetkinliklere sahip gençlerin yetiştirilmesi için akademik dünya ile işbirliğine önem veriyoruz. Arzumuz bu toprakların kurumlarında yetişen meslek ve bilim insanların uluslararası başarılarına tanık olmaktır. Akademik ve mesleki gelişim, değişim ve dönüşüm için yeni nesle kulak vermeli, onları dinlemeli, anlamalı, iki yönlü etkileşimle geleceği birlikte tasarlamalıyız. Güzel ve iyi geleceği, geleceğin sahiplerine alan açarak, onlara özgüven kazandırarak, hayallerini gerçekleştirmeleri için cesaretlendirerek güzel ve iyi gelecek tasarlayabileceğimize inanıyoruz. Değerli katılımcılar, inanırsak başarırız. Bugün işin kolayına kaçanların geleceğinin zor, zoru başarmayı hedefleyenlerin ise yaptıklarının olay olacağına inanan biri olarak arzu ve hayallerimizle ilgili geleceğe umutla bakıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün insanların hayatına, faaliyetine egemen olan kuvvet, yaratma, icat yeteneğidir sözleri de geleceğin yönetilmesinde katılımcı, yaratıcı, etki odaklı eğitimin önemini özlü bir ifadesi olarak değerlendirilmelidir. Ünlü bir düşünürün ifade ettiği gibi bir insanın yüreğini ve aklını anlamak için başardıklarına değil istediklerine bak sözleri özgeçmişimizin farkımızı fark ettirmeye yetmediğini, öz geleceğimizi tasarlamanın geleceğe hazırlanmak için önemini gösteriyor. Üniversite sıralarında geleceğe donanımlı hazırlanabilmeleri sağlayabilmek için öz gelecek tasarımı konusunda gençlerimizin farkındalığı sağlanmalıdır. Değerli hocalarım, meslektaşlarım, bugün gençlerimiz geleceğini yurt dışında arıyor. Yaşanmakta olan bir arayış mı yoksa bir kaçış mı? Mustafa Kemal'in Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet bursuyla Avrupa'ya gönderilen öğrencilere gönderdiği telgrafta sizi bir kıvılcım olarak gönderiyoruz, gür alevler halinde dönmelisiniz dileğini hatırlayalım. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını karşıladığımız, 100. yılını kutladığımız bu dönemde Cumhuriyet yüzyıllarını sonsuz kılmak, çağdaş uygarlığın ötesi ileri bir toplum olmak için Mustafa Kemal'in gösterdiği hedefleri düşünelim. Gerçekler önümüzde, geleceği hissedelim, kendimizi fark edelim. Gelecek bugün bir kıvılcım, yarın gür alev olacak bir nesil istiyor. Her birimizin yaşanan, yaşanmakta olanlara ve geleceğe karşı rol ve sorumluluğumuz bulunuyor. Sevgili gençler, Toplumsal hafızamızda saklı değerlerimizden ilham alarak yetkinlikleriniz, değer yaratan hizmetleriniz, yetiştireceğiniz insanlar ile yenilikler ve değişimi kendiniz için geliştirme ve olgunlaştırma fırsatı olarak görerek ülkemizin geleceğini inşa edeceksiniz. Değerli hocalarımız, geleceğimizi sizler yetiştireceksiniz. Değerli meslektaşlarım, sizler de ustası olduğunuz mesleğin kuşaktan kuşağa devamı için el vermelisiniz. TİDE ve meslek ailesi olarak sorumluluğumuzun bir gereği MODAV ve üniversitelerimizde işbirliğine önem ve öncelik veriyor, gençlerimizin iş ve meslek dünyamızda buluşmaları için imkan sağlıyoruz. Bu anlayışla TİDE ve Akademik İlişkiler Komitesi olarak 2 yılda bir düzenlenen akademik forumlarımızın yanı sıra 2 yılda bir gençler için gelecek zirveleri düzenliyor, üniversitelerimizin denetim kulüplerinin kurulmasını teşvik ediyor, mesleğimizin profesyonellerinin birikimlerinin paylaştığı TİDE İç Denetim Seminerleri derslerimiz, TİDE Akademiya dergimiz ile mesleki akademik yayıncılık ve araştırmalar konusunda mesleğin akademik gelişimi için değer yaratıyoruz. Değerli katılımcılar, sözlerimi küresel ve ulusal paydaşlarımızla birlikte akademik ve mesleki olarak geleceğimizi şekillendirdiğimiz bu platformun organizasyona destek olan kişi ve kurumlara teşekkürlerimi ifade ederek tamamlamak istiyorum. Gelecek Zirvesi 2023 etkinliğimizin gerçekleştirilmesinde kurumsal desteğini esirgemeyen akademik ortağımız MODAV'ın değerli başkanı ve üyelerine, ev sahipliği için Ankara Üniversitesi Rektörlüğüne, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Sayın Dekanı Profesör Doktor Orhan Celik, akademik ve idari bilim yöneticilerine, Bilim Kurulumuz Onursal Üyesi Profesör Doktor Ömer Lari'ye, Bilim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Melih Erdoğan ve Bilim Kurulu üyelerimize, TİDE Yönetim Kurulu Başkanı ve üyelerine, Zirve Organizasyon ve Düzenleme Komitesi'ne, TİDE Akademik İlişkiler ve Kurumsal İletişim Komitelerine, TİDE Genel Müdürü ve çalışanlarına, zirve katılımcıları olan, değerli görüşlerini paylaşmak için bizlerle birlikte olan bilim ve meslek insanlarına, öğrenci kulüplerimize ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum. TİDE, MODAV ve üniversite işbirliği sürecini başarıyla yöneten, iletişim ve koordinasyonu sağlayan Emrah Ertugay hocamıza, İbrahim Özışık ve Volga Görkem Erol'a da emekleri için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Uluslararası Gelecek Zirvesi 2025 için ev sahipliğini üstlenen İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi'ne de teşekkürlerimi ve başarı dileklerimi iletiyorum.
Değerli bilim ve meslek insanları, sevgili gençler, TİDE olarak Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son çeyreğine yetiştik. Bugün genç bir cumhuriyet kurumu olarak Cumhuriyetimizin gelecek yüzyıllarının inşa edilmesinde söz sahibi olmak için gençliğimizle, hayallerimizle, heyecanımız ve yüksek enerjimizle Türkiye için değer, geleceğe güvence olmanın sorumluluğu ile asla vazgeçmeyeceğimiz değerlerimizle bize emanet edilen Cumhuriyetimizi ilelebet payidar kılmak için birlikte değer üreteceğiz. Atalarımızın bizlere armağanı olan bugünümüz ve yarınımızın teminatı Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Umutsuzluğun hakim olduğu koşullarda umut olan, Anadolu topraklarında umudu yeşerten yarının insanı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vatan ve cumhuriyet uğruna hayatını adayan güzel insanların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor, sevgi, saygı ve şükran ve minnetle anıyor. Ruhları şad olsun. Yolumuz açık, geleceğimiz kutlu olsun. Saygılar sunuyorum.